Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hitman Absolution adında bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Absolution mi diyorlar, Absolution mi diyorlar artık hiç bilmiyorum. Ben seninle gelemem. Kate Credini. Böyle olması gerekiyor.
Used to be. This man is different.
Bu adam farklıdır.
Will protect you.
Seni koruyacaktır. Lütfen ne yaparsa yapsın onu yargılama. Arayüze bir bakalım.
In the lower left corner, the bar indicates your health.
Sol alt köşede mavi bir ibre sağlığını gösterir.
Next to it is the radar.
Onun yanındaki radardır.
Use it to keep track of enemy objectives and In the lower right corner, you can see the weapon hidden.
Radarı kullanarak düşmanları, görevleri ve çıkış noktalarını görebilirsin. Sağ alt köşede hangi silaha geçtiğini ve silahın nasıl...
Next to the weapon,
Ya çok hızlı geçiyor amına koyayım. Dondurmacı amca, bana bir tane dondurma verir misin?
Bize öyle bir talimat.
Neyse arkadaşlar, bizden bir tane kadını öldürmemizi istiyorlar ve bir tane kız varmış. O kızı da kaçıracağız mı ya da alacak mıyız hiçbir şey bilmiyorum.
you are about to enter a restricted area. The guard.
Space'ye basmam gerekiyor herhalde. Aynen öyle. İlgini çekecek eşyaları görmek için CTRL tuşuna basılı tut. Tamam, güzel.
Items found in the world can be used as cloaks to combat weapons.
İlgimi çekecek eşya, bak şurada bir tane eşya varmış. Bu ne? F boru anahtarı.
You can use them to distract your enemies.
Alalım bunu. Adamın kafasına atabilir miyim bunu?
Throw the wrench at the buckets to distract the guard.
Atayım bakayım ne olacak.
You are being arrested. Do not run. Calmly walk to a secure area, then deal with your enemy.
Arkadaşlar öldürdük. Burada boru anahtarı var. Boru anahtarı hiçbir boka yaradığı yok. Adamın kafasına attık, hiç işlemedi bile.
When you aim, use the right aim for the head.
Nişan almak için sağ fare tuşuna basılı tut. Bastım. Oo bak bu da shift'e basınca arkadaşlar şey yapıyormuş.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Daha da netleştiriyormuş böyle öldüreceğimiz kişi. Tamam, buradan geri çıkacağım arkadaşlar.
You will start over.
Adamı burada öldürmüştük zaten. Buraya girebiliyoruz. Tamam, sıkıntı yok. O da pert. Onu da öldürdüm arkadaşlar. Temiz iş. Cesedi saklamayı unutma.
Remember to hide the body.
Açıkta bırakılan cesetler düşmanları alarma geçirir.
Bodies left in plain sight will alert
Tamam, bunu da saklayalım. Gel bakalım sen. Gel babana. Gel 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 gel. Bırakma bırakma bırakma. Koş. Arkadaşlar burada cesedi açığa bırakırsam büyük ihtimalle beni görebilirler. O yüzden cesedi şu köşeye, şu sağdaki köşeye koyacağım. Ya da sağ ya da sol. Buraya koyarım. Aynen öyle. Buraya bırak. Güzel. Bırak buraya. Şimdi ne yapacağız? Eğilelim arkadaşlar. Bizi görmesinler. Oğlum gördüler gördüler gördüler.
Protect yourself from enemy fire or try to sneak away and hide.
Yeniden kendini düşman ateşinden korumak için siperleri kullan. Tamam. Aldım. Almadım. Öl. Tamam, bir kişi gitti. Siper değiştireceğim arkadaşlar. Siper değiştireceğim. Tamam. Başka adam nerede var? Yemedi.
Şuradan da sıkıyor. İki taraftan sıkıyorlar. Öldürdüm. Bir tanesini aldım. Öl. Bir tanesini de aldım arkadaşlar. Vay beni öldürmek istiyorlar demek. Öldürdüm arkadaşlar. Siz kimsiniz lan? Oğlum bana sıkıyor. O da öldü. Gir gir gir.
All enemies have been dealt with.
Tamam güzel, onu da öldürdük. Tüm düşmanların icabına bakıldı. Pek temiz bir yol sayılmaz ama sen çıkışı tespit etmek için içgüdü kullan.
Instinct, consult the radar to locate the exit.
İçgüdüyü nasıl kullanacağım? He tamam, CTRL'ye basınca içgüdü kullanıyoruz. Tamam güzel, çıkışı da bulduk herhalde arkadaşlar. Böyle şuradan direkt uçacağım çıkışa. Çıkış değil de burası evin içine benziyor ama. Neyse açalım kapıyı. Bu balkona geldik arkadaşlar. Burada bir tane balkon var.
Use instinct to anticipate enemy movement.
Burada bir tane bıçak var. Fileto bıçağı. Aldım bunu. Şu bıçağı bunun kafasına fırlatsam ne olur? Çok güzel olur.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Tamam onu da aldım. Çok güzel. Korumalar aramda. Yarra yedik. Onu da öldürdüm arkadaşlar. Gel bakalım. Bunda ne var? Bir tane silah varmış arkadaşlar.
Weapons unsilenced and might alert your enemy.
Silah aldım. Güzel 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 gidiyoruz.
Consider using your silence.
Şuradan kılık değiştirirsem acaba beni tanır. Oğlum kılık... Oyunda kılık değiştirme de var.
Disguise as a guard outside the Be mindful that other guards may see your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Çok güzel. Koruma kılığına girdim. Bu kılıkla tüm düşmanlarını şeyini çekebilirsin. Tamam güzel. Ben korumayım arkadaşlar bundan sonra. Tamam güzel. Silahımızı şöyle CTRL ile saklayacağım.
The guards up ahead will become suspicious, and you are too weak instincts blending past.
Merhaba efendim. Dışarıda kimse yok. Herkes çok temiz. Oo Mehmet abi nasılsın? Çiçeklere bakıyorsun ha, bakıyorum da.
The gardeners up ahead will not be suspicious, but you should keep a lookout.
Abi yorulduysan geç otur, ben devam ederim. Dışarı baktım da kimse yoktu. Bir tane kel adam vardı. Herkesi öldürüyordu ama sıkıntı yok. Tamam abi sakin sakin.
Your disguise is blown.
Sakin.
Enemies will be looking for To clear your identity, either eliminate your disguise.
Basılı tutur gibi yap. Tamam. Aa, öl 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 öl. Bunu da öldürdüm. Sen de öl abi. Mehmet abi sen de öl. Başka kimse var mı? Sen de öl. Mehmet abi dedik, bağrımıza bastık. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada? Oğlum sıkma sıkma.
Situation has been contained. Consider coming out before proceeding.
O da öldü. Tamam güzel. Bir sürü silahları varmış. Aldım. Şuradan kılık değiştireceğim. Tamam güzel. Kılığımızı değiştirdik. Silahımızın mermisi de var. Buradan gitmemizi istiyor bizden. Oğlum manzara ne kadar güzel. Buradan gitmemizi mi istiyor? Burada bir tane eşik var arkadaşlar. Eşik. Gidiyorum. Yerleşken geçiyorum. Köşeye girip yapıyorum. Hedefe yaklaşıyorum. İneceğim arkadaşlar. Atladım. Güzel. Köşke sız ve Düyene Bruno'da işini bitir. Ve Victoria'yı da getir. Sağ salim benim için çok önemli. Ve teşkilat içinde. Pencerenin yanından geç. Q'ya basınca pencerenin yanından geçiyor arkadaşlar. Diğer pencerenin de yanından geçeceğim.
Devam edeceğim. Bundan da yanından geç. Güzel. Eşikten yukarı çıkacağım. Şaka mı bu? Tamam. Herhalde buradan. Gel bakalım sen. Çek diyor arkadaşlar. Gel bakayım. Hoppala. Oğlum. Oy. O adam geberdi. İçeri giriyorum.
All witnesses, you are now inside the mansion. Your current disguise would be suspicious to mansion guards.
Eğiliyorum arkadaşlar. Bunu da burada kahve bardağıyla kafasına gum diye vuracağım.
Either find a new disguise or try to remain undetected.
Ölür mü acaba? Ölmez. Yok. Şöyle.
Command, thought I heard something.
Gel bakayım. Hop. Sakin. Şşş. Sessiz sessiz. Sessiz sessiz. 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 Bir gün her şey çok güzel olacak dostum. Sen gel. Seni şuraya bir saklayayım. Gel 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 gel. Ne diyor burada? Kayıt noktasını etkinleştir. Buraya kayıt alalım arkadaşlar. İçeri giriyorum arkadaşlar. Biz niye böyle aynı hırsız gibi giriyoruz? Biz de bu malikanenin bir görevlisi değil miyiz? Normal gireceğim. Güvenlik sistemi kapat. Tamam, kapatıldı. Buradan mı kapatacağız? CTRL elektronik kilit başka bir yerden açılıyor. Tamam, güzel. Buradan gideceğiz. Güvenliği devre dışı bırak. Güvenliği devre dışı bırakılıyor. Evet arkadaşlar, hackerlarımız yapılıyor şu an. Güvenliğin hepsi devre dışı bırakıldı.
Prefer disguise.
Şurada kılık değiştirebiliyoruz. Ben buradan bir kılık değiştireyim de çok tanındık amına koyayım.
The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior.
Güzel. Köşk koruması kılığı tüm köşkün içinde erişim hakkı sağlar. Arkadaşlar bu kılığa girdik.
Remember the guards using the disguise if you get too close.
Artık bütün köşkün babası biziz.
Keep a safe distance.
Kimse bize diyemez. İstediğimiz yerden girip çıkabiliriz. Artık güvendeyiz arkadaşlar. Güvende olmasak bile şüphe çekmememiz gerekiyor. Eğer şüphe çekersek de adamlar bizden şüphelenirler. Buradan kapıyı açıyorum.
Beyond this door, use instinct
Me? My lips are
Burada şefler var arkadaşlar.
to locate objects of interest.
İlgini çekecek nesneleri şey yap. Al diyor da burada hiçbir ilgimi çekecek nesne yok.
For centuries.
Allah Allah. Neyse ben bir şöyle gideyim arkadaşlar.
The grave. Is it salt?
Siper değiştirebiliyorum. Evet güzel.
No! What do you take me for?
Orada bir tane bıçak var.
Salt?
Oraya nasıl gidebilirim?
I am one of the finest chefs in this culinary wasteland. You culination. You put liquid butter on your popcorn.
Gel bakayım sen. Hop. Pişş, sakin.
Your disguise is blown.
Oğlum senin elinde silah nasıl var?
Enemies will be looking for a mansion guard.
Senin boynunu kırayım da buradan. Seni de burada bıçaklayayım.
Either eliminate the witnesses or find an alternate disguise.
Arkadaşlar silahı aldım. Öldürdüm. Gel bakalım gel. Amına kodumun çocuğu. Sen burada ne yapıyorsun?
A body has been found.
Şüpheli.
The guards will be more alert.
Gel sen de gel. Beni öldürecek.
Take cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Öldürdüm. Öldürdüm. O da öldürdüm arkadaşlar. Oğlum ya kafadan yesene. Oğlum yedi mi? Oy yedi. Tamam güzel. Kafadan yedi arkadaşlar.
Oy kafadan. Eğil eğil eğil. Oy kafadan, yes. Güzel. Başka kimse? Oy kafadan headshot devireceğim. Güzel. Kapıyı kapat kapıyı. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bak burada haritada gösterilen yere gitmem gerekiyor. Ne diyor? Panjurları aç. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Panjurların hepsi açılıyor. Anahtar kart varmış burada. Yukarı kata tekrardan çıkacağım arkadaşlar. Adamın cebinden anakart aldık arkadaşlar.
Open the notebook to see your next
Buraya geldim. Bu anakartla buranın kilidini açacağım ve içeride bir tane kadın var. Onu öldüreceğiz.
Alive. Think about that when you pull the trigger.
Açtım arkadaşlar. Evet. Oo, elinde silah var arkadaşlar bizim karakterimizin. Kadın orada duş alıyor arkadaşlar. Evet. Kadını öldüreceğiz.
Wait.
Dur dedi arkadaşlar ve biz de direkt acımadan. Kadın da sanki 40 yıldır bu anı bekliyormuş gibi. Dur. Başka bir şey diyemiyor musun? <laughs> Kadın böyle feryat içinde bize diyor ki sıkma böyle sıkma dermiş gibi bakıyor. 47. 47. Rapor ver. 47. 47. Rapor ver. Evet, kadın şu an gözyaşları içinde ağlıyor. Ama sıkmayacağız.
I should
Çünkü biz iyi bir adamız. Ama kötü de bir adamız.
You. 47.
Hepimiz sınırları vardır. Senin bile. 47. eskiden onurumuz vardı.
No.
Diana ben. Hayır, hayır.
Had to keep her away from the doctors.
Onu doktorlardan uzak tutman gerekiyordu.
I would understand.
Beni anlayacağını biliyordum. Siktir, ters giden bir şeyler var.
A letter.
Bornozumda bir mektup var. Şimdi git kızı al ve Travis öğrenmeden kaç. Lütfen kızın sana dönüşmesine izin verme. Neyse arkadaşlar, burada birkaç tane daha adamla dövüşeceğiz. Ondan sonra gidip kızı alacağız herhalde. Direkt buradan gidiyorum. Kızı alacağız arkadaşlar. Kız nerede acaba? Buradan mı gideceğiz? Yok, bu kapı açılmıyor. Burada eğilmemiz gerekiyor. Burada bir... Evet, Victoria bulundu. 3 güdü için CTRL tuşuna basın diyor. Bastım arkadaşlar. Q'ye basın dedi. Nokta atışını etkinleştirmek için Q tuşuna basın. Q'ye bastım.
Turn the camera to focus on your enemy, then lock the shot.
Burada etrafına bakmak için fare kullan.
Fatal damage. Focus on the next enemy.
Burada teker teker hepsini işaretliyorum ki hepsini bir anda öldüreceğiz herhalde.
All enemies. Now execute the attack.
Oy, of. Oy, adamın kafası. Oo. Bir anda 4 kişi. Temiz. Uhu, gerçek bir de gerçek oğlum, çok havalıyım lan. Kapı açıldı arkadaşlar herhalde. Aynen açıldı. Oğlum kız buradaymış.
She's dead.
O öldü değil mi? O öldü değil mi dediği az önceki kadından bahsediyoruz.
Going.
Nereye gidiyoruz diyor kız. O da hiçbir şey demeden geliyor. Kızı arabaya bindiriyor arkadaşlar. Ben bin, iş halloldu.
It's done.
Çok iyi iş çıkardın. 47. kızı tahliye noktasına getir diyor. Ama bunu da dinlemeyip atacak arkadaşlar. Bu ne? Arabayı yakıyorlar arkadaşlar. Arabayı yakıyorlar ki arkalarında bir iz kalmasın diye. Araba şu an pert.
Why did the agency want you?
Kaçıyorlar. Teşkilat neden seni istedi diyor.
I don't know. I guess I might have.
Diana did this for you.
Diana bunu senin için yaptı. Neden?
Please, she was my only friend.
Lütfen, o benim tek dostumdu.
She took me away from the doctor.
Beni doktorların elinden kurtardı.
Tell me about the doctors.
Bana doktorlardan bahset.
It's really blurry.
Gerçekten bulanıktı. Sanki bir kabus gibi.
Bad dream.
Neden?
Why?
We need to go.
Gitmemiz gerek.
Sir,
Efendim burada hiç kimse yok. Sanırım şahıs firar etmiş.
on AWOL.
Tabii ki de kimse olmaz ama. Arkadaşlar oyunun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sadece abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.